Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nasip Çiçekdağ. Nasip'te Ne Varsa YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere birkaç video serisiyle işime yarayan ve sevdiğim bazı bilgisayar ve telefon uygulamalarını anlatmak istiyorum. Bunlardan ilki P D F Binder adlı uygulama. Bununla P D F dosyalarını birleştirebiliyoruz. Sayısı veya boyutu fark etmiyor. İstediğimiz kadar P D F dosyasını bu program sayesinde birleştirebiliriz. İlk önce şöyle tekli P D F dosyalarını görüyorsunuz burada. Tek sayfa. Yine bu da tek sayfa. Bu dördünü program sayesinde birleştireceğiz. Kullanacağımız uygulamanın linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Dosyamızın adı P D F Binder. Buraya tıklayarak indirebilirsiniz. Ben daha önce yüklediğim için yüklemeyeceğim. İleri seçeneklerini seçerek yükleme işlemini tamamlayabiliyorsunuz. Daha sonra buradan dosyamızı açıyoruz. Birleştirmek istediğimiz P D F dosyalarını buraya sürüklüyoruz. Daha sonra buradaki P D F'lerin sıralamasını yukarı aşağı olarak buradaki seçenekten değiştirebilirsiniz. Son hizalamanızı, ayarlamanızı da yaptıktan sonra Bind seçeneğine basarak kaydedeceğiniz yeri seçip masa üstüne kaydetmek istiyorum. İsimlendirdikten sonra kaydet seçeneğine tıkladım. Dosyamız oluşturuldu burada masa üstünde. Şöyle gördüğünüz gibi dört farklı sayfa, dört farklı P D F bir bütün olarak birleşti. Siz de bütün dosyalarınızı, ödev notlarınızı, istediğiniz P D F dosyalarınızı bu şekilde kolayca birleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Videonun başında bahsettiğim gibi işimi kolaylaştıran ve severek kullandığım uygulamaları birkaç seri olarak sizlere anlatmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.